Birinci Zeyl, makam itibarıyla 25. söze ilhak edilen zeyillerden 7. şuanın 1. makamının 17. mertebesidir. Bu dünyada hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen bu yorulmaz ve tok olmaz dünya seyyahı ve kainattan Rabbini soran yolcu, kendi kalbine dedi ki, aradığımız zatın sözü ve kelamı denilen bu dünyada en meşhur ve en parlak ve en hakim ve ona teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı Mucizül Beyan namındaki kitaba müracaat edip, o ne diyor bilelim. Fakat en evvel bu kitap bizim Halık'ımızın kitabı olduğunu ispat etmek lazımdır diye taharriye başladı. Bu seyyah bu zamanda bulunduğu münasebetiyle en evvel manevi i'caz-ı Kur'ani'nin lem'aları olan Risale-i Nur'a baktı ve onun 130 risaleleri, Ayat-ı Furkaniye'nin nükteleri ve ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü. Ve Risaleinur bu kadar muannit ve mülhit bir asırda her tarafa hakaik-ı Kur'aniye'yi mücahidane neşrettiği halde karşısına kimse çıkamadığından ispat eder ki, onun üstadı ve menbaı ve merci'i ve güneşi olan Kur'an semavidir, beşer kelamı değildir. Hatta Risaleinur'un yüzer hüccetlerinden bir tek hüccet-i Kur'aniyesi olan 25. söz ile 19. mektubun ahiri, Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu öyle ispat etmiş ki, kim görmüşse değil tenkit ve itiraz etmek, belki ispatlarına hayran olmuş, takdir ederek çok sena etmiş. Kur'an'ın veçhi icazını ve hak kelamullah olduğunu ispat etmek cihetini Risale-i Nur'a havale ederek, yalnız kısa bir işaretle büyüklüğünü gösteren birkaç noktaya dikkat etti. Birinci nokta, nasıl ki Kur'an bütün mucizatıyla ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaikiyle Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın bir mucizesidir, öyle de Muhammed aleyhissalatu vesselam da bütün mucizatıyla ve delail-i nübüvvetiyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an kelamullah olduğuna bir hüccet-i katıasıdır. İkinci nokta, Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette bir tebdili hayat-ı içtimaiye ile beraber insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem hayat-ı şahsiyelerinde, hem hayat-ı içtimaiyelerinde, hem hayat-ı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idame etmiş ve idare etmiş ki 14 asır müddetinde her dakikada 6666 ayetleri kemali ihtiramla hiç olmazsa 100 milyondan ziyade insanların dilleriyle okunuyor ve insanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye ediyor Ruhlara inkişaf ve terakki ve akıllara istikamet ve nur ve hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın misli yoktur, harikadır, fevkaladedir, mucizedir. Üçüncü nokta. Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar öyle bir belagat göstermiş ki, Kabe'nin duvarında altınla yazılan en meşhur ediplerin Muallakat-ı Seb'a namıyla şöhret şiar kasidelerini o dereceye indirdi ki, Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. Hem bedevi bir edip, "Festa' bima tu'mer" ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış. Ona dediler, sen Müslüman mı oldun? Dedi, yok, ben bu ayetin belagatına secde ettim. Hem ilmi belagatın dahilerinden Abdülkahir Cürcani ve Sekkaki ve Zemahşeri gibi binler dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki, Kur'an'ın belagatı takat-ı beşerin fevkindedir, yetişilmez. Hem o zamandan beri mütemadiyen meydanı muarazaya davet edip, mağrur ve enaniyetli ediplerin ve belilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarzda der. Ya bir tek surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde, o asrın muannit belileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp, uzun olan ve can ve mallarını tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki, o kısa yolda gitmek mümkün değildir. Hem Kur'an'ın dostları, Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle ve düşmanları dahi Kur'an'a mukabele ve tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazdıkları ve yazılan ve telahuk efkarla terakki eden milyonlar Arabi kitaplar ortada geziyor. Hiçbirisi ona yetişemediğini, hatta en ami adam dahi dinlese elbette diyecek, bu Kur'an bunlara benzemez ve onların mertebesinde değil. Ya onların altında veya umumunun fevkinde olacak. Umumunun altında olduğunu dünyada hiçbir fert, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak diyemez. Demek mertebe-i belagatı umumun fevkindedir. Hatta bir adam "Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard" ayetini okudu. Dedi, bunun harika telakki edilen belagatını göremiyorum. Ona denildi, sen dahi bu seyyah gibi o zamana git, orada dinle.
O da kendini Kur'an'dan evvel orada tahayyül ederken gördü ki, mevcudat-ı alem perişan, karanlıklı, camit ve şuursuz ve vazifesiz olarak hali, hadsiz, hudutsuz bir fezada, kararsız, fani bir dünyada bulunuyorlar. Birden Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken gördü. Bu ayet kainat üstünde, dünyanın yüzünde öyle bir perde açtı, ışıklandırdı ki, bu ezeli nutuk ve sermedi ferman, asırlar sıralarında dizilen zişuurlara ders verip gösteriyor ki, bu kainat bir cami-i kebir hükmünde, başta semavat ve arz olarak umum mahlukat, hayattarane zikir ve tesbihte ve vazifeler başında cuşu huruşla mesudane ve memnunane bir vaziyette bulunuyor diye müşahede etti. Ve bu ayetin dereceyi belagatını zevk ederek sair ayetleri buna kıyasla Kur'an'ın zemzeme-i belagatı arzın nısfını ve nev-i beşerin humsunu istila ederek haşmeti saltanatı kemali ihtiramla 14 asır bilafasla idame ettiğinin binler hikmetlerinden bir hikmetini anladı. Dördüncü nokta. Kur'an öyle hakikatli bir halavet göstermiş ki en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar, Kur'an'ı tilavet edenler için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış adamlara tekrar tilaveti, halavetini ziyadeleştirdiği eski zamandan beri herkesçe müsellem olup darb-ı mesel hükmüne geçmiş. Hem öyle bir tazelik ve gençlik ve şebabet ve garabet göstermiş ki 14 asır yaşadığı ve herkesin eline kolayca girdiği halde şimdi nazil olmuş gibi tazeliğini muhafaza ediyor. Her asır kendine hitap ediyor gibi bir gençlikte görmüş. Her taife-i ilmiye ondan her vakit istifade etmek için kesretle ve mebzuliyetle yanlarında bulundurdukları ve üslubu ifadesine ittiba ve iktida ettikleri halde o üslubundaki ve tarzı beyanındaki garabetini aynen muhafaza ediyor. Beşinci nokta. Kur'an'ın bir cenahı mazide, bir cenahı müstakbalde, kökü ve bir kanadı eski peygamberlerin ittifaklı hakikatleri olduğu ve bu onları tasdik ve teyit ettiği ve onlar dahi tevafukun lisanı haliyle bunu tasdik ettikleri gibi, öyle de evliya ve asfiya gibi ondan hayat alan semereleri, hayattar tekemmülleriyle şecere-i mübarekelerinin hayattar, feyizdar ve hakikat medar olduğuna delalet eden ve ikinci kanadının himayesi altında yetişen ve yaşayan velayetin bütün hak tarikatları ve İslamiyet'in bütün hakikatli ilimleri, Kur'an'ın aynı hak ve mecma-ı hakaik ve camiiyette misilsiz bir harika olduğuna şehadet eder.
Altıncı nokta. Kur'an'ın altı ciheti nuranidir. Sıdk ve hakkaniyetini gösterir. Evet, altında hüccet ve bürhan direkleri, üstünde sikke-i i'caz lemaları, önünde ve hedefinde saadet-i dareyn hediyeleri ve arkasında noktayı istinadı vahiy semavi hakikatleri, sağında hadsiz ukûl-ü müstakimenin deliller ile tasdikleri, solunda selim kalplerin ve temiz vicdanların ciddi itminanları ve samimi incizapları ve teslimleri, Kur'an'ın fevkalade, harika, metin, hücum edilmez bir kale-i semaviye-i arziye olduğunu ispat ettikleri gibi, altı makamdan dahi onun aynı hak ve sadık olduğunu ve beşerin kelamı olmadığını ve yanlışı bulunmadığını imza eden, başta bu kainatta daima güzelliği izhar, iyiliği ve doğruluğu himaye ve sahtekarları ve müfterileri imha ve izale etmek adetini bir düsturu faaliyet ittihaz eden bu kainatın mutasarrıfı, o Kur'an'a alemde en makbul, en yüksek, en hakimane bir makamı hürmet ve bir mertebe-i muvaffakiyet vermesiyle onu tasdik ve imza ettiği gibi, İslamiyet'in menbaı ve Kur'an'ın bir tercümanı olan zatın aleyhissalatü vesselam, herkesten ziyade ona itikat ve ihtiramı ve nüzulü zamanında uyku gibi bir vaziyet-i naimanede bulunması ve sair kelamları ona yetişememesi ve bir derece benzememesi ve ümmiyetiyle beraber gitmiş ve gelecek hakiki hadisat-ı kevniyeyi gaybiyane Kur'an'la tereddütsüz ve itminanla beyan etmesi ve çok dikkatli gözlerin nazarı altında hiçbir hile, hiçbir yanlış vaziyeti görülmeyen o tercüman, bütün kuvvetiyle Kur'an'ın her bir hükmünü öyle iman ve tasdik edip hiçbir şey onu sarsmaması dahi Kur'an'ın semavi, hakkaniyetli ve kendi Halik-i Rahim'inin mübarek kelamı olduğunu imza ediyor. Hem nev-i insanın humsu, belki kısmı azamı, göz önündeki o Kur'an'a müncezibane ve dindarane irtibatı ve hakikatperestane ve müştakane kulak vermesi ve çok emarelerin ve vakaların ve keşfiyatın şehadetiyle cin ve melek ve ruhaniler dahi tilaveti vaktinde pervane gibi etrafında hakperestane toplanmaları, Kur'an'ın kainatça makbuliyetine ve en yüksek bir makamda bulunduğuna bir imzadır. Hem nevi beşerin umum tabakaları, en gabi ve amiden tut, ta en zeki ve alime kadar her birisi, Kur'an'ın dersinden tam hisse almaları ve en derin hakikatleri fehmetmeleri ve yüzer fen ve ulûm-u İslamiye'nin ve bilhassa şeriat-ı kübranın büyük müçtehitleri ve usulü din ve ilmi kelamın dahi muhakkikleri gibi her taife kendi ilmine ait bütün hacatını ve cevaplarını Kur'an'dan istihraç etmeleri, Kur'an'ın menba-ı hak ve maden-i hakikat olduğuna bir imzadır.
Hem edebiyatça en ileri bulunan Arap edipleri, şimdiye kadar Müslüman olmayanlar, muarazaya pek çok muhtaç oldukları halde, Kur'an'ın icazından 7 büyük veçhi varken, yalnız bir tek veçhi olan belagatının tek bir suresinin mislini getirmekten istinkafları ve şimdiye kadar gelen ve muarazayla şöhret kazanmak isteyen meşhur belilerin ve dahi alimlerin onun hiçbir veçhi icazına karşı çıkamamaları ve acizane sükut etmeleri, Kur'an mucize ve takat-ı beşerin fevkinde olduğuna bir imzadır. Evet, bir kelam kimden gelmiş ve kime gelmiş ve niçin denilmesiyle kıymeti ve ulviyeti ve belagatı tezahür etmesi noktasından Kur'an'ın misli olamaz ve ona yetişilemez. Çünkü Kur'an, bütün alemlerin Rabbi ve bütün kainatın Halık'ının hitabı ve konuşması ve hiçbir cihette taklidi ve tasannuğu ihsas edecek hiçbir emare bulunmayan bir mukalemesi ve bütün insanların, belki bütün mahlukatın namına mebus ve nevi beşerin en meşhur ve namdar muhatabı bulunan ve o muhatabın kuvvet ve vüs'at-ı imanı koca İslamiyet'i tereşşüh edip sahibini Kab-ı Kavseyn makamına çıkararak muhatab-ı Samedaniye'ye mazhariyetle nüzul eden ve saadet-i dareyne dair ve hılkat-ı kainatın neticelerine ve ondaki Rabbani maksatlara ait mesaili ve o muhatabın bütün hakaik-i İslamiye'yi taşıyan en yüksek ve en geniş olan imanını beyan ve izah eden ve koca kainatı bir harita, bir saat, bir hane gibi her tarafını gösterip, çevirip, onları yapan sanatkarı tavrıyla ifade ve talim eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elbette mislini getirmek mümkün değildir ve derece-i icazına yetişilmez. Hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı 30-40 hatta 70 cilt olarak birer tefsir yazan yüksek zekalı müdakkik binler mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve hasiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umuru gaybiyenin her nevinden kesretli gaybi ihbarları izhar ve ispat etmeleri ve bilhassa Risaleinur'un 130 kitabı her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kat'î bürhanlarla ispat etmesi ve bilhassa Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi, şimendifer ve tayyare gibi medeniyetin harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden 20. sözün ikinci makamı, Ve Risaleinur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretini bildiren İşarat-ı Kur'aniye namındaki birinci şua ve huruf-u Kur'aniye ne kadar muntazam ve esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye namındaki 8 küçük risaleler ve Sure-i Fetih'in ahirki ayeti 5 vecihle ihbar-ı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçücük bir risale gibi, Risaleinur'un her bir cüzü Kur'an'ın bir hakikatını, bir nurunu izhar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına ve mucize ve harika olduğuna ve bu alem-i şehadette alem-i gaybın lisanı ve bir allamul guyubun kelamı bulunduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkur meziyetleri ve hasiyetleri içindir ki, haşmetli hakimiyet-i nuraniyesi ve azametli saltanat-ı kutsiyesi, asırların yüzlerini ışıklandırarak zemin yüzünü dahi 1300 sene tenvir ederek kemali ihtiramla devam etmesi, hem o hasiyetler içindir ki Kur'an'ın her bir harfi hiç olmazsa 10 sevabı, 10 haseneyi ve 10 meyveyi baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her bir harfi 100 ve 1000 ve daha ziyade meyve vermesi ve mübarek vakitlerde her bir harfin nuru ve sevabı ve kıymeti ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imtiyazları kazanmış diye dünya seyyahı anladı ve kalbine dedi. İşte böyle her cihetle mucizatlı bu Kur'an, surelerinin icmaıyla ve ayatının ittifakıyla ve esrar ve envarının tevafukuyla ve semarat ve asarının tetabukuyla bir tek vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delillerle ispat suretinde öyle şehadet etmiş ki, bütün ehli imanın hadsiz şehadetleri onun şehadetinden tereşşüh etmişler. İşte bu yolcunun Kur'an'dan aldığı ders-i tevhid ve imana kısa bir işaret olarak birinci makamın 17. mertebesinde böyle La ilahe illallahul vacibul vücudil vahidul ahadul lezî delle ala vücubi vücudih fi vahdetihil Kur'anul mu'cizul beyani el makbulul mergubu li ecnasil meleki vel insi vel can el makru'u kullu ayatihi fi kulli dakikatin bi kemalil ihtiram bi elsineti mi'atin milyunin min nev'il insani daimu saltanatuhul kutsiyetu ala aktaril ard vel ekvan ve ala vucuhil a'sar ve zaman vel cari hakimiyetuhul ma'neviyetuhun nuraniyetu ala nisfil ard ve humsil beşer fi 14 asran bi kemalil ihtişam. Ve keza şehide ve berhane bi icma'i suverihil kudsiyeti semaviyeti ve bi ittifaki ayatihin nuraniyetil ilahiyeti ve bi tevafuki esrarihi ve envarihi ve bi tetabuki hakaikihi ve semeratihi ve âthârihi bil müşahedeti vel ayan denilmiştir.